Kaza Mudurnu ilçesi ile Ankara'nın Nallıhan ilçesini birbirine bağlayan D655 karayolunda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Sakarya'ya gitmekte olan Emrullah Doğan yönetimindeki 42 AHJ 627 plakalı otomobil Aynalıkaya geçidinde etkili olan yağmur yağışı nedeniyle kayganlaşan zeminde kontrolden çıktı. Kontrolden çıkan otomobil yol kenarında bulunan alana savrularak takla attı. Sürücü ve yanında yolcu konumunda bulunan Umut Çakır kazadan yara almadan kurtuldu. Araçtan sağ kurtulan Emrullah Doğan ve Umut Çakır 112 acil çağrı merkezini arayarak yardım istedi. Olay yerine sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri kazazedeleri ambulans içerisinde alarak gerekli sağlık kontrollerini yaptı. Kazayla ilgili olarak soruşturma başlatıldı.
Gözlükler bulanmış ama. Kötü değil, takip etmiyoruz. Daha ne istiyor?